Belki videonun başlığını görünce ürperdiniz, bu nasıl başlık dediniz. Belki de içinizden yoksa büyük bir bela mı geliyor diye geçirdiniz ve korktunuz. Evet, öyle bir bela var ki geldiğinde sadece günahkarları değil susanları da yakacak. O belanın ne olduğunu anlatacağım ama onu anlatmadan önce neden o belanın gelebileceğini size anlatmak istiyorum. Bakın daha yeni dışarıdan geldim, tripod falan da yok, telefonu karşıma koydum ve size bunları anlatmak istedim. Bakın kardeşlerim, gözlerimiz her gün bu söylediğim belanın ayak izlerini görüyor. Kulaklarımız yüreklerimizi kanatan çığlıkları duyuyor ve biz tüm bunlara rağmen hala susuyoruz. Neye susuyoruz? Bakın mecburen dışarı çıkıyorum. Metroya biniyorum, toplu taşıma araçlarını kullanıyorum, sokaklarda yürüyorum ve inanın utanıyorum, içim eziliyor, kalbim sıkışıyor. Sanki imanım her adımda haykırarak beni uyarıyor. İffet imanın yarısıdır ama ne çare ki bugün ne haya kalmış ne edep, ne sınır kalmış ne utanma, açıklık saçıklık yok artık sokaklarda. Çıplaklık var. Gözlerin bakmaya utandığı rezillikler var. Ortalıkta fütursuzca insanlar, maalesef bazıları kendi bedenini sergiliyor. Ama ne acı ki bu hale biz değil bizim evlatlarımız da şahitlik ediyor. Haramın normalleştiği, günahın alkışlandığı bir dünyada büyüyor ve biz hala susuyoruz. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? İnsanlar bir kötülük görüp onu değiştirmeye çalışmazlarsa Allah onların hepsine bir azap gönderir diye buyuruyor. Tabii ben bunu söylerken sadece böyle çıplaklıkla dışarıda gezenlerden bahsetmiyorum. Zahirde başında örtü olan genç kızlarımız var. Bazıları tabii ki. Onları da söylüyorum. Onların bazılarının gözlerinde haya yok, sözlerinde edep yok. Daha bugün gördüm metroda. Bu benim erkek arkadaşım diyor, sarılıyor. Metroyu neredeyse yatak odasına çevirmiş. Nikah olmadan el ele tutmak bile haram ama maalesef şimdi hiçbir mahremiyet kalmamış. Başta örtü var bazılarının ama ahlak elbisesi onların ruhunda yok. Ya ne oldu bize? Bakın Rabbimiz ne buyuruyor? Zinaya yaklaşmayın. Çünkü o çirkin bir iştir, kötü bir yoldur. Rabbimiz yaklaşmayın diyor. Yani ortamına bile sokmayın kendinizi diyor. Ama biz dizilerde, şarkılarda, sosyal medyada zina ve hayasızlıkla maalesef hemhal olmuşuz. Bakın bir toplumda haya ölürse iman da ölür. Ne buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam? Haya imandandır. Haya giderse iman da gider. Eğer hayayı kaybettiysek sokakta, okulda, evde, sosyal medyada bilin ki kaybettiğimiz sadece bir erdem değil, imanın büyük bir parçasıdır. Bugün sokakta günah aleni işleniyor. Ekranlar göz göre göre iffetsizliğe açılıyor. Şarkılarda, dizilerde, reklamlarda cinsellik adeta kutsanıyor. Edepsizlik prim yapıyor ve biz susuyoruz.
Oysa susmamız onayımızdır. Sustum demek ben razıyım demektir. Oysa Rabbimiz bizi nasıl ikaz ediyor? Sizden kim bir kötülük görürse eliyle değiştirsin. Gücü yetmezse diliyle, ona da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Bu imanın en zayıf derecesidir. Evet, bu bir hadis, bunu Peygamberimiz söylüyor bize ama Allah'ın emrini tebliğ ediyor. Bu yüzden Rabbimiz emrediyor diyorum. Peki biz neredeyiz? Bu üç derecenin hangisindeyiz? Kalbimiz bile titremiyorsa işte o zaman o söylediğim bela var ya, o kapıda bekliyor demektir. Bakın kardeşlerim, unutmayın. Bela sadece günahkarlara gelmez imtihan gereği. Ne buyuruyor Rabbimiz? Öyle bir fitneden sakının ki içinizden yalnızca zulmedenlere erişmekle kalmaz, herkesi kuşatır. Yani bir toplumda günah normalleşirse, bir toplumda çıplaklık, küfür, zina, isyan aleni hale gelirse, bela yalnız günahkarlara değil, susanlara da gelir, bütün topluma da gelir. Çünkü kötülükler sadece yapılan ruhunu kirletmez, toplumun ahlaki dokusunu çürütür. Bugün ahlak duvarı yıkılıyor, iffet parçalanıyor, aileler dağılıyor, boşanmalar artmış, gençlik zehirleniyor ve biz hala susuyoruz. Bu sessizlik bizim çöküşümüzdür. Bir toplum ahlaken yıkıldığında ne olur? Bakın İbn Mesud ne olacağını bize anlatıyor. Diyor ki eğer bir toplumda günahlar aleni bir şekilde işlenirse ve insanlar ona müdahale etmezse Allah onlara azabını gönderir diyor. İşte bugün günah açıkla işleniyor. Dizilerde zina var, şarkılarda küfür var, sosyal medyada çıplaklık teşvik ediliyor ve çocuklarımız maalesef bu görüntülerle büyüyor. Oysa Rabbimiz ne buyuruyor? Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, iffetlerini korusunlar. Bu onlar için daha temizdir. Şüphesiz Allah onların yaptıklarından haberdardır. Ardından hemen mümin kadınlara da aynı emir geliyor. Çünkü bu bütün insanlığa verilen bir iffet emridir. Ama bu ayetleri hatırlamıyoruz, hayatımıza geçirmiyoruz ve susuyoruz. Rabbim bizi bu sessizlikten uyandırsın. İnanın benim içim yanıyor. O yüzden ben bu tonda konuşuyorum. Çünkü bu hal sıradan bir günah hali değil. Bir toplumun intiharıdır. Çünkü iffet elden gidiyor, ahlak çöküyor ve biz hala ne yapalım devir böyle diyerek susuyoruz. Ama bu sessizlik bize çok ağır bedeller ödetir. Tarih boyunca helak olan kavimlerin ortak özelliği nedir? Günahın normalleşmesidir ve bütün toplumun da buna susmasıdır. Bugün maalesef toplum da öyle. Rabbim hepimizi korusun, muhafaza eylesin. Ey Rabbim, bizi şu derin gaflet uykusundan uyandır. İçimizdeki haya duygusunu yeniden dirilt. Gözlerimizi haramdan, dillerimizi çirkin sözlerden, gönüllerimizi kirli sevgilerden koru. Ey Rabbim, bize Hazreti Yusuf'un iffetini, Hazreti Meryem'in hayasını, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Edebini nasip eyle. Ey Rabbim, evlatlarımızı koru, neslimizi muhafaza eyle, kalbimizi hayayla, evlerimizi huzurla, sokaklarımızı iffetle doldur. Bizi mahşerde iffetli duranlarla haşreyle. Allah'ım bizi zinakarlardan, günahkarlardan, iffetsizlerden, edepsizlerden uzak eyle. Rabbim bu duamızı kabul eylesin. Elbette sürekli dua edeceğiz ama fiili duamızı da yapacağız kardeşlerim. Bakın şu dizilerden, filmlerden, o ahlaksız şarkılardan uzak durmamız lazım. Çocuklarımızı uzak tutmamız lazım. Ya dizilerde alkolü sansürlüyorlar, küfürü bipliyorlar vesaire ama o yatak odası görüntüleri aleni olarak insanlara gösteriliyor. Çıplaklık teşvik ediliyor. Üzerinde elbise olmayan insanları evimize misafir ediyoruz maalesef. Denetim deseniz kim denetliyor ben de bilmiyorum yani. İçki sansürleniyor ama o görüntüler var ya, yatak odası görüntüleri bütün topluma izletiliyor. Ahlak çöküyor, ahlak çatırdıyor, iffet çöküyor ama görmüyoruz. Bakın bunu da çevremize anlatalım. Hem bu dizileri insanlar izlemesin, filmleri izlemesin, sosyal medyadaki o çıplaklıktan uzak dursun. Bunu insanlara anlatalım. Çoluğumuza, çocuğumuza sahip çıkalım. İmanımızı inkişaf ettirelim. Günah işlenen ortamlardan, insanlardan uzak duralım ve yetkilileri sosyal medya, televizyona, dizilere tedbir alması için de yetkililere de bu şikayetlerimizi ulaştıralım. Ya bir dizi açıyor insanlar, üzerlerinde elbise yok o insanların. En mahrem şeyler çocukların gözü önünde yapılıyor. Yani bu toplum nereye gidiyor? Bakın az önce de söyledim. Kur'an'da helak olan kavimlerin ortak özellikleri var. Neredeyse o ortak özelliklerin hepsi gelmiş. O ortak özelliklerin hepsi bir toplumda olursa oraya bela gelir. Tabi bela dediğimizde aklımıza deprem geliyor, sel geliyor, taun geliyor, tufan geliyor, veba geliyor, salgın hastalık geliyor. Evet, bunlar da bela ama bunlardan daha büyük bir bela ne? Belimizi kıracak olan bela ne? Bir insanın cehenneme gitmesidir. İnsanın işlediği her günah, kafasına giren her şüphe kalbinde, ruhunda yaralar açar. O yaralar o kalbi öldürür. Kalbi ölenin imanı ölür. İmanı ölen ebedi cehenneme gider. Bundan daha büyük bir bela yoktur. Rabbim hepimizi o beladan muhafaza eylesin kardeşlerim. Bu konunun önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu videoyu herkesle paylaşmanızı rica ediyorum.